Yağmur ne yapıyorsun?
Kedimi gezdiriyorum.
Dur dur gitme, gel bekle. Bakın bebek arabasında ne var?
Korkutma anne, korkutma.
Bakayım. Tamam, korkutmuyorum. Hiç korkutmuyorum.
Korkutuyorsun.
Adını ne koydun kedinin?
Fıstık.
Fıstık. Pişt, fıstık. Miyav miyav. Bakın ne kadar tatlı.
Yapma anne, yapma. Kamerada. Böyle yapma anne.
Böyle yapmıyorum annem, seviyorum.
Hayır, yapma anne.
Ben de gezdireyim bebek arabasında. Şöyle.
Anne sen, anne.
Ay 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 gitti. Kedi gitti. Anneciğim zarar verme kediye. Bak kaçıyor. Aha kaçtı kedi. Nereye gitti?
Anne kameradan dolayı.
Kameradan değildir anneciğim. Benimle oyna ama diyor, bana zarar verme diyor. Zarar verme, tamam mı? Bak beni sev ama zarar verme diyor.
Tamam.
Kaçtı gitti kedi.